Şehadet İslami bir kavramdır.
Amin.
Ebediyete, ebediyetin sorgulamasına, cennetlerine ve cehennemine inanç sahibi olmayan adamda şehit falan olmaz. Şehit, şahit olan adamdır. İki anlamı var. Daha ahiret hayatı başlamadan ahiret hayatında alacağı mükafatlara şahit olan adamdır. Onun için şehide şehit denir. Şahit olduğu için gelecekte alacağı armağanlara ölümü tadarken tanık olduğu için şehide şahit anlamına şehit denir. Şimdi sevgili kardeşim, demek ki tefekkür temeline dayanmayan hiçbir ibadet Yaradan'ın rızasını kazandıramaz. Evet, hadisi hatırladım. Rabbimiz soracak insanların şehit bildiğine. Gel kulum buraya. Ben sana hayat verdim, verdim. Sana sıhhat verdim mi? Verdim. Güç verdim mi? Verdim. Sen ne yaptın? Ne kullukta bulundun? Ya Rabbi, senin uğrunda canımı feda ettim. Orada dur. Sen sana kahraman desinler diye. Sen armağanlar almak için savaştın. Benim rızam için. Benim koyduğum kurallar çerçevesinde adaletin ikamesi için, haklar ve özgürlüklerin ikamesi için, barış için yapmadın bunu.
barış için,
Sen ırkının egemenliği için yaptın. Sen enerji kaynaklarına konmak için yaptın. Sen kahraman olmak için can verdin. Benim rızam için, benim koyduğum kurallar, benim yarattığım insanlara yarar sağlamak için, adalet götürmek için, mazlumlara imdad olmak için yapmadın.
Ya Allah.
Emir verilecek cehenneme. Bizim gibi Allah korusun alimler de gelecek. Ey kulum, ben size şöyle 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 vermedim mi? Verdim. Ne yaptınız? Ya Rabbi, senin dinini alabildiğine tüm imkanlarımı kullanarak tebliğ ettim. Ey kulum, senin Çay TV'de yaptığın programlar benim rızama müteveccih değildi.
Allah.
Allah muhafaza. Yani insan ürperiyor. İnsan ürperiyor. Öyle hiç böyle, hiç de öyle zannettiğimiz gibi değil. Yani Yaradan bir kere halis olmayanı kabul etmiyor. Onun için Peygamber Efendimizin Allahümme ya müsebbitel kulub sebbit kalbi ala dini.
Kalbi ala Allahu Ekber.
Ey kalpleri dilediği şekilde tespit eden, kalbimi dinin üzerinde tespit et.